Merhaba arkadaşlar ve bugün size Türkçe bir video getirdim. Bu kanalımdaki ilk ve son Türkçe video olacak arkadaşlar. Bugün Türkçe bir video yapmak istedim. Çünkü bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı ve bununla ilgili kısa bir hikaye anlatmak istedim size. Yanımda bir arkadaşım var. Adı Nokta, görebildiğiniz gibi.
Ya hayır.
<laughs> İşte
O zaman senin de adın Nokta.
evet, olabilir. İşte adı Nokta ve bugün bizimle öyle bakacak, öyle tipsiz tipsiz.
Arkadaşlar adım Nokta değil. Arkadaşlar adım Nokta değil.
Evet, adı Nokta. İşte bugün size şöyle bir hikaye anlatacağım. Gerçek bir olay olmuş. Bu yıllar önce bir okul yapmaları gerekmiş ve tam 23 Nisan'da yayınlamaları gerekiyormuş o okulu. Ama yeterince betonları yokmuş. Tabii bunu duyan Türk milleti öyle kollarını bağlayıp oturmamış. Gitmiş ve evlerinden tuğlalarını sökmüşler. Ve bunları <laughs> anladık.
Ya.
Çok güzel bir hikaye. İşte okul ve okula vermişler ki o gün yayınlanabilsin, o gün bitirilebilsin. Ve bu gerçekten çok büyük bir sacrifice. Türkçesini bilmiyorum, çok özür dilerim. Ve
Çok büyük bir güzellik, iyilik.
sacrifice o demek değil. İşte evet ama doğru, çok güzel bir iyilik. Yani bunu yap.
Çok güzel bir iyilik nedir ya?
<laughs> Yani insanlar gidip çatılarının <laughs> ya hiç normal insan gibi hikaye anlatamıyoruz. Hep bir yerde bir şey yanlış yapmamız <laughs> gerekiyor. İşte insanlar çatılarının açık olacaklarını <laughs> düşünmemiş. Yağmur yağınca neler olacağını düşünmemiş. Ve ama en azından çatıları açık sonuçta, güneşlenebiliyorlar yani, o da doğru var ama. Ama işte düşünmemişler bütün onları. Sadece biz gelecekteki çocuklar iyi bir eğitim alabilelim diye bunları yapmışlar. Ne mutlu Türk'üm diyene. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.